Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Bankalar, dijital dolandırıcılıkla mücadelede yeni bir adım atmaya hazırlanıyor. Türkiye genelinde geçerli olacak bu uygulama, özellikle uzun süredir kart şifresini güncellemeyen kullanıcıları doğrudan ilgilendiriyor. Gelecek haftadan itibaren A T M'lerden işlem yapmak isteyen vatandaşlar, karşılarına çıkacak bir uyarı ekranı ile şifrelerini yenilemeye yönlendirilecek. Dijital dolandırıcılık vakalarındaki artış, banka müşterilerinin güvenliğini tehdit ederken, bankaları da yeni önlemler almaya zorluyor. Sektör kaynaklarından edinilen bilgilere göre, kart şifresini belirli bir süredir değiştirmemiş kullanıcılar, A T M işlemleri esnasında işlem yapabilmek için önce mevcut şifrelerini değiştirmek zorunda kalacak. Aslında bu uygulama, dijital bankacılık tarafında halihazırda yürürlükte. Mobil bankacılık ve internet şubesi kullanan müşteriler, her altı ayda bir şifrelerini yenilemek zorunda kalıyor. Üstelik yeni belirlenen şifreler, önceki üç paroladan farklı olmak zorunda. Bu güvenlik yaklaşımı şimdi A T M'lerdeki işlemlere de entegre ediliyor. Amaç, sadece dijital kanallarda değil, fiziksel bankacılık işlemlerinde de güvenliği artırmak. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu tarafından resmi bir açıklama yapılmamış olsa da, pek çok banka uygulamayı eş zamanlı olarak hayata geçirme hazırlığında. Türkiye'nin seksen bir ilinde geçerli olacak bu yeni önlem, kullanıcıları daha sık şifre yenilemeye teşvik ederek dolandırıcılık riskini minimize etmeyi hedefliyor. Yeni dönemde kart sahiplerinin A T M başında sürpriz yaşamamaları için şifrelerini güncellemeleri tavsiye ediliyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.